Fotoğrafımızı çektik arkadaşlar. Şimdi yavaştan yürüyelim. Hava çok güzel. Her şey on numara. Arkadaşlar 5 aydır buradayım. Bununla ilgili video çekmeyeceğim tabii. 5 aydır burada ne bok yapıyorum, ne yiyorum, ne içiyorum. Neler yaptık, neler başardık, bunları söylemiyorum. Amerika'ya, ha bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu video şey olacak. Saç yarrak. Bu video şey videosu olacak. Sigarayı nasıl bıraktım? Alkolü nasıl bıraktım? Bu video öyle bir video olacak. Ama şunu değinmek istiyorum. Arkadaşlar Amerika'ya gelmek hiçbir şeyi başardığınız anlamına gelmez. Şurada böyle bir paket var lan. Bu ne paketi? Ananı boşmuş. Merak ettim. Amerika'ya gelmek bir şeyi başardığınız anlamına gelmez. Ya Amerika'ya geldim abi, başardık işte falan filan. Kardeşim gerçekten Amerika'ya gelmek başardığınız anlamına gelmez. Bu cümleyi söyleyen kişileri küçümsediğim anlamına gelmesin. Onlara diss de atmıyorum. Sadece şunu söylüyorum. Abi Amerika'da ayakta durursan, yani tutunabilirsen arkadaşlar, o zaman bir şeyleri başarmış olursun. Ya da başarıyor olursun. Ben de Allah'a emanet gidiyoruz işte. Ne iş olsa yapıyoruz. Sabah 8'de kalktım. İnşaata gittik arkadaşlar. <coughs> İnşaata gittim. İşte boya işleri falan filan yaptık. Kapıları falan hallettik. Boya işi bitti. Şimdi de işte buraya geldim. Bu video zaten bir diğer videolarda var arkadaşlar. Onları hallettik. Yani burada iş çok arkadaşlar. Burada her şeyi saldıracaksın. İşi bulacaksın. Ta ki şu duruma geleceksin. Düzenini kurana kadar. Yani biraz kafan rahat olana kadar güzel bir işe girersin. 10 numara olur. Ay geldiğinizde sadece birkaç ay biraz moral bozukluğu olacak. O yüzden gelirken yanınızda birini getirin. Tek gelmeyin arkadaşlar. Biraz moral bozukluğu, stres. Yani bayağı bir sıkıntılar var da ben işte hani insanlar da en çok da negatif şeylerden etkileniyor amına koyayım. O yüzden bu konuları pek anlatmak istemiyorum. İşte arkadaşlar ben sigarayı ben 3-4 yıl kullandım arkadaşlar. Arkadaşlar ben sigara 3-4 yıl kullandım. Ya o kadar da kullanmamış olabilirim ama işte düz hesap yapayım dedim. 4 yıl diyeyim, tamam mı? Ben ilk sigaraya nasıl başladım? La bizim ortamda bir tek sigara içmeyen bendim.
Yani ben saat 11'de o zaman Türkiye'de içmedim tabii. Kıbrıs'ta başladım. O zaman Kaliforniya, Mağusa'da Kaliforniya diye bir restoran vardı arkadaşlar. Sabah 11'den akşam 12-1'e kadar çalışıyordum. Yani 11'de iş bitiyordu ama yani kendi işim bitmediği için ya bu da ekstra bir mesai falan yazılmıyordu. Normal aylık maaş veriliyordu. <coughs> Aylık maaş veriliyordu arkadaşlar. Yani kendi barın temizliği falan bitmediğinde işte 12'de de çıkıyordum. Yeri geliyordu 12.30, 1'de de çıkıyordum. Tamam mı? Buradan karşıdan karşıya koşak. Neyse arkadaşlar. Neyse ne anlatıyordum lan? Oğlum karşıdan karşıya geçtik, konuyu unuttuk. Şu etrafı göstereyim arkadaşlar. Kilise, etraf temiz. Neyse arkadaşlar şimdi aklıma geldi. He. Abi ben sabah işte 6'da kalkıyordum, 7'de kalkıyordum, spora gidiyordum her sabah. Yani bunu nereden baksan 4 ay, 5 ay, 6 ay yaptım arkadaşlar, tamam mı? Abi bunu nerede olursanız olun, çünkü size de bu yüzden diyorum Amerika'ya tek gelmeyin. Abi ben <clears throat> abimle birlikteydim. O zaman abim de gitmişti. Abimle 3 ay çalıştım, gitti. Tamam, ben hayatımda <coughs> Hatay'dan, Diyarbakır'dan başka bir yer görmedim. Mersin'den başka bir yer görmedim. İşte oralara falan gittim arada sırada. Oralardan başka bir yer görmedim. Abi canım sıkılıyor, anladın mı? Hani adamlarla oturup sohbet muhabbet etmek için hani adamlar her gün abi, her gün paso şey yapıyordu. Kola, çekirdek, sigara her akşam iş bittikten sonra. Çocukların ismi var mesela, hepsinin ismini hatırlıyorum. Ercan var. Barış vardı, Sedat vardı. Yani diğerleri Pakistanlıydı arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Yani sonra adamlar da hep sigara uzatıyordu, anladın mı? Sonra oradan böyle biraz içmeye başladık. İçime falan çekmiyordum. O orada böyle arada sırada içip içip böyle içime çekmiyordum. Sonra ondan sonra Mağusa'dan Girne'ye taşındım arkadaşlar. Yine arada sırada ikram ettiklerinde içime çekmiyordum. Böyle arada sırada içiyordum. Paket almadım tabii. Ondan sonra dayı lan şey başladı. Kim başladı? Korona başladı. Lan şimdi Kıbrıs'ta herkes korona başladığı için herkes Türkiye'ye gitti. Tamam mı? Çoğu bak <clears throat> o zaman Kıbrıs'ta örnek veriyorum. Örnek 100 kişi varsa abi 75'i 70'i Türkiye'ye gitti. Ailesinin yanına gitti veya Kırgızistan, Türkmenistan, Kazakistan, Rusya, Ukrayna, yani Kıbrıs'ın yarısından çoğu artık şey ya, Ukraynalı falan filan. Bak burada ne güzel şey var. Ne güzel ama. Bak adam bırakmış.
Bir not bir şey var mı? Yok. Bak nasıl? İtfaiye. Her araba duruyor, bak araba durdu. Dursana. Durma. Bak bak oradaki arabalar durmuş. Çünkü bu geri zekalı durmadı. Bu salak amına koyayım. Her araba durması lazım. Arkasındakiler gidebilir tabi arkadaşlar. Neyse. Dayı lan herkes gitti işte memlekete falan filan. Odadasın abi, bir şey yapmıyor. Sigara da aklıma gelmiyor ama oda arkadaşım vardı. İsmi şeydi. İsmini hatırlayabilirim. Neydi? Burhan. Sarı bir tane çocuktu. Ya iyi bir arkadaşımız vardı. Sonra biraz aramız limoni oldu bazı konulardan ama hala severim onu. Burhan diye bir arkadaş vardı. İşte o da onun çekmecesi vardı. O zulalıyordu paketini falan filan. Ben de arada onu açıyordum, içiyordum falan filan. Dayı sonra Burhan gitti. Yani benim de arada sırada aklıma geliyor sigara. Hani abi bir şey yapmıyorsun, anladın mı? Ha o zamanlar biraz başka dilleri ezberliyordum. <coughs> Bir şeyler kafamda olsun. İş yapmıyorsun, evdesin. Dayı gittim şey aldım. Tekel 2000 aldım, mavi. O zaman 15 lira mıydı? Neydi amına koyayım? Yanlış hatırlamıyorsam 14 olabilir, 15 olabilir, 20 olabilir ama çok değil. 20 bile olacağını sanmıyorum ama. İşte içtik miştik falan filan, arada sırada içiyoruz falan, yuvarlak yapmaya başladık falan fistan. Yani kanka sonra kasinoya girdik. Abi kasinoda şöyle bir şey var. Bak kasinoda sigarayı bırakmak normal hayat sigara bırakmaktan 100 kat daha zor. Niye biliyor musun? Abi herkes sigara içiyor amına koyayım. Çok nadiren insanlar, bazı insanlar sigara içmiyor. O yüzden sigara içilecek yerler vardır kasinolarda. Her kasinoda vardır arkadaşlar. %100. Yani bir sigara, sadece bir sigara içilecek ortam yoktur. Her yerde vardır. Viva Casino'da mesela, Viva Casino var Girne'de. Orada benim eşim çalıştı. Ben oranın staffında oturuyordum. Kahve içiyordum o sıra. Yani ben eşim yanında da çok nadiren sigara içmişimdir. Yani toplasam 5 kere içmişimdir. Kızıyor. Çok kızıyor lan. Vallahi çok kızıyor. Yani çok kızıyor, anladın mı? Ben sevmiyorum. O yüzden içmiyordum. Hatta onunla olayı da anlatacağım. Neyse dayı. Ne anlatayım? He neyse. Ya mesela Viva Casino'da da normal kocaman bir salon düşünün. Siz salon düşünün. Ev salonu düşünün. Öyle herkes oturup kahve içilecek yer var. Sigara içecekler kişi de küçük böyle bir oda var arkadaşlar. Camı vardı. Öyle oturup orada zaten normalde havalandırma vardı. Oranın camı vardı. Onu hatırlıyorum. Penceresi vardı. Öyle oturup sigaralarını ayakta falan içiyorlardı.
Öyle sohbet muhabbet. Orası biraz küçüktü. Veya Elexus Kasinosu var arkadaşlar. Bu da Girne'de 5 yıldız kocaman bir kasino. Güzel bir kasino. Yüksek bir kasino arkadaşlar. O yerin altında. O kasino yerin altında. Yani yerin altında dediğim çok böyle şey yapmayın ama hani diğer kasinolar hep dışarıda olur. Bu biraz yerin altında. Asansörle iniyorsun. Orada mesela oranın staffı ben yani şu ana kadar duyduğuma göre yani kasinoların en büyük staffı Elexus'taymış. <coughs> Elexus'taymış. Yemekleri falan da çok güzelmiş. Onları biliyorum arkadaşlar. Ha bizim Acapulco'nun staffı da aynı şekildeydi. Ortadan ikiye bölünmüştü arkadaşlar. Sol tarafta sigara içenler vardı. Sağ tarafta sigara içmeyenler vardı. Normal oturanlar. Mesela o kişi o bölgeye geçebiliyor tabii ki de. Kimse kimseye bir şey demiyor. Ama sigara içilmeyen bölümde sigara içilmez. İçemezsin abi. Bununla ilgili kavga da olmuştu. İki kız saç baş birbirine girdi amına koyayım. Saç baş. Saç baş. Bir tanesi garsonla bir tanesi de dealer'dı. O zaman kasino daha yeni açılmıştı. Olay şöyleydi arkadaşlar. Kadın dedi ki sigaran o zaman <clears throat> kasino yeni açıldığı için şey diğer sol taraftaki sigara <coughs> bir dakika. Sol taraftaki sigara içilecek yer hazırlanmamıştı, anladın mı? Bu da zaten uzun bir süre sonra açıldı. Çünkü yani böyle bir duvar vardı ilk başta. Duvarın önünde olanlar sigara içebiliyor, orada oturanlar. Arkasında olan içmiyor. Hani duvarın da üstü açık. Hani sadece böyle içmeyene duman gitmesin diye. Abi dealer kadın dedi ki garson kıza. Kızın ismi Gülay mıydı? Gülcay mıydı? Neydi? O da o zaman arkadaşımdı benim. Abi kıza demiş işte senin sigara dumanın bana doğru geliyor. Tamam mı? O da diyor ki iyi de diyor hani yanımda oturmak zorunda değilsin. İstersen diğer masalarda sigara içilmiyor. Oraya git. Bu kız da dealer kız kahveyi alıyor, kül tablasının içine döküyor. Tamam mı? Bizim garson kabadayı kız da abi alıyor küllüğü dealer'ın yüzüne yapıyor, üstüne yapıyor. Anladın mı? Fırlatıyor. Yani içindeki kahve falan, küllük her şey düşüyor. Dayı bunlar saç baş bir giriyor amına koyayım size. Ya bana anlattıklarına göre dayı yerde bir topak saç bulmuşlar. Saç görmüşler dayı. Yani bayağı bir saç baş girdiler. Yani hemen 10 saniye içinde 10 tane 20 tane güvenlik gelir dayı. Ya da 2-3 tane, ben fazla abartmayayım. Ama orada bayağı bir kalabalık oldu. Niye 10 tane 20 tane dedim? Çünkü bizim staff tam güvenlikçilerin durduğu puantörlüğün yanı. O yüzden dedim. Yani fazla gelir.
Anında da müdahale yapılır yani. Öyle birbirini yiyorlar. Siktir et falan filan yok. Hemen müdahale yapılır. Sen eve git, biz seni arayacağız. O gün son günündür. O gün sana demezler. <coughs> O gün sana demezler içeriye gir 2 dakika çalış. Şu yoğunluğu atlatalım demezler. O gün hemen çık git. Böyle bir durum arkadaşlar. Öyle bir durum olmuşlar. Çıkıp gitmişlerdi. Onun dışında başka ne diyebilirim? Ha dayı neyse. Ben içtik içtik sigara, hani kasinodaydım, garsondum. 1,5 saatte bir sigara içiyordum, tamam mı? Taş Blue severim. Yani arada sırada içiyorduk böyle. Hani bana paket 3 gün 4 günde falan bitiyordu. İlk zamanlarda bir haftada 2 haftada anca bitiriyordum. Kasinoda dayı işte yani paket 2 gün 3 gün 4 günde bitiyor. Dayı ben canlıya geçtim. Kurpiyer oldum. Tamam mı? Size yemin ederim yani her kasinoda çoğunlukla aynıdır bu. Bizim Acapulco'daki olayı anlatayım. Bizim kasinoda dayı şöyle bir durum vardı. 20 dakikada bir molaydık. Tamam mı? Kasinoda 20 dakikada bir molamız vardı. Ya da 40 dakikada bir ya da double break vardır. 20 dakika molaya çıkarsın. Sonra gelip ekrana bakarsın. Yine B yazar. B yeşil yazar. Yine break, double break ya da triple break de oluyor. İşte bunlar iş olmadığında oluyor. Ama genellikle 20 dakikada bir, 40 dakikada bir molan vardır dayı. Yoğun günlerde bu biraz uzayabilir ama yani 20 dakikada bir abi sigara içiyorsun, tamam mı? İçeriye geçiyorsun, 20 dakika sonra geliyorsun tekrar, bir ortam var, sohbet muhabbet var veya telefona dalıyorsun, bir sigara daha yakıyorsun. Abi bana size yemin ederim canlıya geçtiğim günden beri benim bir günde 1,5-2 paket sigaram bitmeye başladı. <coughs> Boyuna sigara içiyorduk. Boyuna sigara. Ama ben sadece iş yerinde içerdim. Çünkü eşim sigarayı bıraktığımı biliyordu. Ben söylemiştim ona. Yani diş fırçamı, macunumu, her şeyimi iş yerine götürdüm. Orada mesaim biterken dişimi fırçalardım güzelce, yüzümü falan yıkardım. Öyle yavaştan eve doğru kaçardım arkadaşlar. Öyle bir durumumuz oldu. Şimdi de Amerika'dayız. Amerika için büyük bir söz verdim. Hani yeni bir yer, yeni bir sayfa. O yüzden sigara falan yok. Alkolü de fazla kullanmıyorum zaten normalde de. En son ne zaman içtiğimi de hatırlamıyorum. Ama rakı balığa bayılırım. Öyle hiçbir zaman bağımlı değildim alkole. Arada sırada abi keyif için. Ya bu olur. Eşim onu da istemiyor. Öyle arkadaşlar, Amerika'ya geldik. Aylardır sigara içmiyorum. En son ne zaman içtiğimi hatırlamıyorum. Belki İlk geldiğim zaman böyle kaçamak yapıp birinden sigara rica etmişimdir. Onun dışında yok. Öyle sigara içmiyorum. Burada hem pahalı amına koyayım. Burada 12-13 dolar parlament. Gerek yok dayı. Ben parlamenti sevmiyorum zaten ama buranın sigarası fena değil. Öyle bıraktım. Gerek yok sigaraya. Hem cepten çok gidiyor dayı. Niye 12-13 dolar biliyor musun? Bir saat boyunca sigaraya çalışıyorsun amına koyayım. Yani bir saat. Hiç gerek yok. Hatunla da yüz göz olmaya da gerek yok. Sigarayı bırakayım, konuyu kapatayım dedim. Öyle sigarayı bıraktım arkadaşlar. Her şey yolunda. Mükemmel. Öyle bazen yani arada sırada içesim geliyor. Hatta bazen pro içiyoruz. Arkadaş var bir tane mesela. Ömer diye bir arkadaşım var, Türk. Onunla pro içiyorum mesela bazen. Onunla pro içiyoruz arkadaşlar. O da küçük pro var. Camel proları falan var. Camel. Onu marketten alıyor. Bir kahve alıyor. Öyle bazen oturup içiyoruz ama yok abi. Yani içtikçe midem bulanıyor. Kokusu sinince olmuyor. Onu bile içince eve koşup hemen yüzümü ağzımı falan fırçalamam gerekiyor. Hatun kokuyu alırsa anamı ağlatır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.